Abi yine bu herif bana gülüyor ya. Yok abi gülüyorlar bana ya.
Şimdi bir dakika, bir dakika, bir dakika, bir dakika. Sen şimdi Deniz'in burnuna pıtık mı dedin lan? <laughs> Pıtık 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 pıtık. Ya Allah seni. Oğlum ben o burnu kamerada kadraja yerleştiremiyorum lan. 16-9 geniş açıya anca sığıyor burun. <laughs> Pıtık burun. Evet. Ne içirdin sen bana ya?
<laughs> Tufancığım, ben ısmarlıyorum da iki şişeyi devirdin ama sakın karaciğeri bırakma masanın üstünde. Cihangir'deyiz, kedi kapar ya. <laughs>
Bedava olunca yiyeceksin, içeceksin aga. Durum böyledir yani.
Gülüyorlar abi işte. Bayağı arkamdan gülüyorlar yani.
Ya sana gülmüyorlardır oğlum.
Yok be abi. Bir değil iki değil ya. Vallahi sokağa çıkamaz oldum Ahmet abi. Yolda yürüyemiyorum. Çarpıntı tutuyor ya.
Hayda.
Abi vallahi ya. Aralarında birbirlerine beni gösteriyorlar. Bak bak Hanzo'ya bak Hanzo'ya diyorlar işlerinden. Bak o kıra geçiyor diyorlar. Almayacaksın bunları Cihangir'e. Böylelerini sallandıracaksın işte iki tanesini Firuze kahvenin önünde. Bak bakalım bir daha mahalleye girebiliyor mu diyorlar.
Sen biraz abartıyorsun Rıza.
Tabii enteller beni sevmezler abi. Aralarında istemezler yani beni. Onlar beni gözümden anlarlar, gözümden. Böyle ayak sesimden tanıyorlar. Bütün zaaflarımı bilirler yani. Böyle hemen bir araya toplanıp kabile olarak böyle üzerime saldırırlar.
Rıza senin kafa gitmiş.
Bütün eski korkularım depreşti. Mimar Sinan da işte aynı böyleydi. Üniversiteyi birinci sınıfta bunun için terk ettim ben.
Oo, konyak çarptı beni galiba ya.
Yok yok. Alkol değil abi o. Flashback geliyor.
Kurt Cobain'in öldüğüne inanamıyorum abi ya. İnanamıyorum. Şu an hiçbir şey üretemiyorum çünkü hiçbir anlamı yok.
Yine de parmaklarına sağlık arkadaşım. Acın geçince bunu da kotarırsın.
Merhaba arkadaşlar. Keyifler nasıl?
Ay.
Eyvah abi ya.
Nasıl olabilir?
Oh, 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 oh. Allah daim etsin.
Kurt Cobain'i kaybettik yahu.
Hadi ya. E buluruz be abi. Ne olacak en son? Neredeydi?
Öldü, öldü. Kurt öldü, okey.
Hangi dağda kurt öldü? Ah. <laughs> İşte üzüntüden şakaya vurdum ya. Ne diyorsunuz ya? Ay anasını be. Ay Allah. Allah rahmet eylesin. Cenaze falan neredeymiş ya?
Seattle'da. Gidecek miydin?
Ha. O yeri falan biraz sapa herhalde. Ya benim çok tanıdığımdan, ettiğimden değil kendisini de hani giderdik yani. Hanginizin yakınıydı?
Kurt Cobain yahu. Grunge'ın kurucusu.
Değil mi? İşte yazık. Koskoca kurucusu. Ama işte ne yapacaksın artık yani? İşte adam zamanında kurmuş orayı, artık eserlerin daim olsun diyeceksin ya. Arkadaşlar ne diyeyim ya? Ya hiçbirimiz de şimdi kazık kalkmıyoruz ki yani bu dünyaya. Allah, Allah yani sıralı ölüm nasip etsin herkese. Biraz, biraz böyle düşünmek lazım.
Kurt 27 yaşındaydı, gerizekalı. Ay sinirlerim bozuldu ya.
Kemancı nasıldı dün?
Çok iyiydi.
Kemancı zaten süper çalıyor ya. İyi yani.
Kemancı iyi ya. Güzel yani, süper çalıyor.
Eskisi de iyiydi ama ben yeni kemancı diyorum.
Aynen.
Aynen, aynen. Ben de yeni kemancı diyorum. İyi çalıyor yani.
Ya eskisi biraz şeydi.
Evet ya, biraz şeydi. Sen söyle.
Boğucuydu, boğucu.
Ha, eskisi boğucu bir tipti ya. Yeni kemancı süper ya. Çok iyi keman çalıyor herif ya. Kız. Çok iyi çalıyor kız. Kemancı. Kemancı. Tabii hala kurda üzülüyoruz değil mi? Espri yapmak lazım çünkü.
Kemancı barın adı salak.
Aptal ya.
Gördün mü? Gördün şu an çok beyaz değil mi?
Sağ ol ya.
Kemancı.
Anlamıyor musun abi? İşte aynı hikayeler yıllar sonra tekrarlanıyor.
Siz hepiniz aynı okulda mı okudunuz ya?
Yok be abi. Şimdi bu eski bir hatıra olduğu için ben şu an tanıdığım insanlardan kullandım yani flashback'te oyuncu olarak. Ya gerçekleri nereden hatırlayayım abi? Kaç sene geçmiş ya.
Ama aynı cins yani. İşte entel takımı yani. Al onlardan vur bunları. Abi bak bir şey konuşuyorlar. Anlıyorum sanıyorsun. Anlamıyorsun ya. Böyle Azerice gibi. Yani çoğu kelimenin anlamını biliyorsun. Böyle mealini anladım zannediyorsun. Sonra bir bakıyorsun hiçbir halt anlamamışsın yani.
Sen de bu halinle gittin, sanatçı bir kız buldun. Vallahi işin zor. Kolay gelsin.
Abi nereye? Yürüyecek misin? Abi ne olur ben de geleyim ya. Şimdi tek başıma geçmeyeyim kafenin önünden. Vallahi gülerler falan.
Ya gülmezler oğlum, saçmalama.
Abi yalnız yürüyünce özellikle gülüyorlar elim ayağıma dolaşsın diye ya.
Rıza, senin durumun hiç iyi değil ha.
Abi benimle eve kadar yürüsen Ahmet abi ya. Ha ne olur ya.
Cihangir agorafobisi olmuş oğlum sende.
Al işte bak. Senin de ne dediğin tam olarak anlaşılmıyor. Sen de onlardan birisin değil mi Ahmet abi?
Ya yok ya, agorafobi yani psikolojik Rıza. Yani kalabalık yerlere falan sokağa çıkamama.
Ahmet abi be. Hadi beraber yürüyelim mi ne olur ya. Ha yolda anlat. Ha gözünü seveyim Ahmet abi. Hadi oyala beni ya. Bak yemin ediyorum çarpıntı tuttu. Çok korkuyorum Ahmet abi.
Tamam ya, tamam. Canını sıkma, tamam hadi. Hadi gel kalk. Hadi. Hadi.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.
Var. Aşk da var.